Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. Mart ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Güneş yirmi Mart'a kadar Balık burcunda ve haritanızın onuncu ev alanında transitini sürdürecek. Dolayısıyla yirmi Mart'a kadar olan süreçte odak noktanız iş ve kariyerle ilgili konular olacak arkadaşlar. Merkür'e baktığımızda Merkür de on altı Mart'a kadar Kova burcunda ve haritanızın dokuzuncu ev alanında transitini sürdürecek. Dolayısıyla aklınızın, fikrinizin, zikrinizin <laughs> yoğun olduğu, yani düşüncelerinizin yoğun olduğu alan daha çok işte yurt dışı ile bağlantılı konular, iletişimle ilgili, iletişimin oldukça aktif olduğu bir dönem. Yine eğer varsa pasaport işlemleriniz, yurt dışı ile bağlantılı bir takım vatandaşlık işlemleriniz, bunlarla ilgili konular, yine hukuksal konular varsa hayatınızda bunları düşüneceğiniz, bunlara çözümler üretmeye çalışacağınız bir süreci işaret ediyor. Merkür'ün dokuzuncu ev transiti yine belki hayata bakış açınızı yenileyeceğiniz, farklı dini konulara, dini konulara daha farklı bakış açıları getireceğiniz bir dönem de olabilir. Bu Merkür'ün dokuzuncu ev transiti. Yine bir takım ticari anlaşmalar, sözleşmeler açısından da yine olumlu, şanslı bir destekleyici bir dönem olacak arkadaşlar. Venüs'e baktığımızda ise Venüs yirmi bir Mart'a kadar Balık burcunda ve haritanızın onuncu evinde. Yine Güneş burada, Venüs burada, Neptün de burada. Ee, iş konusunda özellikle bayan arkadaşlarınızdan destek göreceğiniz e, güzel bir dönem. Yine yaptığınız işlerden keyif alacağınız, işinizden keyif alacağınız bir dönem. Bazıları için yine terfi şansı da olabilir, takdir edilebilirsiniz. E, bu süreçte daha başarılı olacağınız bir dönem olabilir. Yalnız on dört Mart haftasına dikkat edin arkadaşlar. Venüs'ün Neptün'le bir kavuşumu var Venüs on dört Mart haftası. Burada bir işle ilgili bir hayal kırıklığı da gündeme gelebilir. Aldanma, yanılma, belki bir bayan arkadaşınız iş ortamınızda sizi hayal kırıklığına uğratabilir. Bu on dört Mart'a dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi Mars'a baktığımızda Mars da dört Mart'tan itibaren İkizler Burcu'na geçiş yapıyor. Haritanızın birinci ev alanına yirmi üç Nisan'a kadar Mars haritanızın birinci ev alanında olacak. Dolayısıyla bu süreçte arkadaşlar biraz enfeksiyonlara açık hale gelebilirsiniz. Biraz enerjiniz düşebilir. Bağışıklık sisteminizi güçlü, güçlü tutmaya özellikle dikkat edin. Yine ilişkilerde bir takım gerginlikler, özellikle evli olanlar ya da ilişkisi olanlar, e, ilişkilerde gerginliklere, tatsızlıklara karşı biraz dikkatli olun. E, çabuk öfkelenebilirsiniz bu dönemde. Dürtüsel davranabilirsiniz. Biraz sakin kalmaya çalışın. Özellikle yirmi dört Mart civarında karşınızdaki partnerinize, eşinize karşı biraz daha e, sert konuşmalar, sivri dilli konuşmalar söz konusu olabilir. Sakin kalmaya özen gösterin arkadaşlar. Kırıcı konuşmalardan lütfen uzak durun. E, yirmi iki Mart civarında ise E, Mars'ın e, Satürn'le olumlu bir açısı var. yirmi iki Mart haftası. Burada eğer yurt dışı ile bağlantılı bir takım işleriniz varsa arkadaşlar, bu vatandaşlık işlemleri olabilir, pasaport işlemleri olabilir, bir eğitim konusu olabilir. Bunlara başlamak için aslında oldukça destekleyici, güzel bir süreç. Uzun vadeli işlere başlamak için. Bu belki yurt dışı ile bağlantılı bir işte olabilir. Ya da basın, yayın, medya ile ilgili işler yapıyorsanız böyle bir konu da olabilir. Ya da bir eğitime başlamak olabilir. Bu yabancı dil eğitimi olabilir, işte master olabilir, yüksek lisans olabilir. Bunlara başlamak için de uygun bir dönem yirmi iki Mart haftası. Çünkü burada kalıcı işlere başlamak için özellikle Mars ve Satürn'ün desteği var arkadaşlar. Lütfen bunu değerlendirin. on üç Mart'a geldiğimizde ise yirmi üç derece Balık burcunda bir yeni ay gerçekleşecek haritanızın onuncu ev alanında. Dolayısıyla bu on üç Mart haftası işinizle ilgili, kariyerinizle ilgili yeni bir adım atıyorsunuz. Yeni bir başlangıcınız var, yeni bir kararınız var ve bunu uyguluyorsunuz. Bazıları için bu yeni bir işe başlangıç şeklinde de olabilir. Ya da iş yerinizde bir takım yeni düzenlemeler söz konusu olabilir. Bölüm değişikliği olabilir. Ya da bazıları için terfi olabilir. Çünkü Venüs de burada arkadaşlar. İş kariyerle ilgili yeni başlangıçların olacağı güzel bir dönem. Bazıları işsiz olanlar da yeni bir işe başlayabilir bu süreçte. Ya da bazıları evlilik kararı alabilir. Bazıları hayatını ilgilendiren çok önemli bir takım kararlar alabilir bu süreçte. Yine bazıları hastane gibi yerlerde çalışmaya da başlayabilir. Bazı kişiler için geçerli bu. on altı Mart'tan sonra Merkür Balık burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar. Bu sefer düşünceler tamamen iş ve kariyerle ilgili konulara kayıyor. Daha çok e, işle ilgili bir takım eğitimler söz konusu olabilir. Bir takım seyahatler gündeme gelebilir. Bu Merkür'ün onuncu ev transitiyle birlikte. E, bütün e, zihniniz, düşünceleriniz tamamen iş ve kariyerle ilgili konulara odaklı olacak. E, yalnız yirmi dört Mart haftasına dikkat edin arkadaşlar. Burada Mars'ın Merkür'le bir kare açısı gerçekleşecek. yirmi dört Mart haftası e, burada biraz e, gergin konuşmalar, tatsız konuşmalar, kırıcı konuşmalar söz konusu olabilir. Biraz daha sivri dilli olabilirsiniz bu süreçte. E, lütfen bu dönemde iş ortamınızda konuşmalarınızda biraz dikkat edin. Kırıcı konuşmalardan uzak durun, dürtüsel olmayın, ani fevri çıkışlar yapmayın bu dönemde. yirmi Mart'a geldiğimizde Güneş Koç burcuna geçiş yapıyor. Haritanızın on birinci ev alanına. Dolayısıyla artık odak noktanız tamamen e, sosyal çevreniz, işte arkadaşlarınız, biraz daha onlarla e, görüşmek isteyeceğiniz bir dönem olacak. Daha sosyal olmak isteyeceğiniz bir dönem olacak. Mart ayında belki yasaklar kısmen Yavaş yavaş e, kalkmaya başlayabilir, biraz daha rahatlayabiliriz. E, bazıları bunu internet aracılığıyla da yapabilir. Yani sosyal çevrenizdeki görüşmelerinizi internetten de görüşebilirsiniz. Daha çok e, arkadaşlarınızla iletişim halinde olacağınız, onlara daha çok odaklanacağınız e, bir dönem olacak. Bazıları için de yeni bir takım sosyal gruplara üye olmak ya da bir derneğe üye olmak ya da bir yardım kuruluşuna, bir vakfa üye olmak gibi konular da gündemine gelebilir bu yirmi Mart'tan sonraki süreçte. Daha sosyal olacağınız bir dönem. yirmi bir Mart'ta Venüs de buraya geçiyor. Dolayısıyla burada e, sosyal çevrenizden, arkadaşlarınızdan daha çok destek alacağınız, özellikle gelecekle ilgili bir takım hayalleriniz varsa, bir takım planlarınız, projeleriniz varsa ya da bir takım yatırımlar yapmayı düşünüyorsanız arkadaşlarınızın, özellikle bayan arkadaşlarınızın desteğini alacağınız e, bir dönemde olacak. Yine Venüs'ün yirmi bir Mart'ta buraya geçişiyle birlikte belki sosyal çevrenizden biriyle bir yalnızsanız bir flörte de başlayabilirsiniz. Bu ihtimal de olabilir arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Yalnız yirmi sekiz Mart'a dikkat edin. yirmi sekiz Mart'ta Venüs'ün Şiron'la bir kavuşumu var. E, haritanızın on birinci ev alanında olacağı için e, Venüs de yanık konumda. Burada e, sosyal çevrenizden, arkadaşlarınızdan böyle beklenmedik bir duygusal yara ya da geçmişteki duygusal yaralarınızla yüzleşmek durumunda da kalabilirsiniz. Ya da bir arkadaşınız sizi üzebilir, yaralayabilir bu süreçte. Bu flörtünüz de olabilir. E, bu, bu şekilde de çalışabilir enerji. Lütfen yirmi sekiz Mart'a biraz dikkat edin arkadaşlar. Burada bir e, sıkıntı söz konusu olabilir. Duygusal yaralarınızla yüzleşmek biraz canınızı yakabilir arkadaşlar. Bir tek buna dikkat edin. yirmi sekiz Mart'a geldiğimizde ise sekiz derece Terazi burcunda bir dolunay gerçekleşecek haritanızın beşinci ev alanında. Burada da e, çocuğu olanlar, çocuklarınızla ilgili artık bir mesele netleşiyor arkadaşlar. Bir mesele artık kapanıyor, e, sonuçlanıyor. Bir belirsizlik artık netleşiyor. Bir artık bununla ilgili yeni karar alacaksınız. Çocuklarınızla ilgili yeni bir takım kararlar alacağınız bir dönem. Yine e, ilişkisi olanlar için de e, yine ilişkisiyle ilgili terazi dolunay olduğu için artık e, tamam mı devam mı kararı verecek bazıları. Bazıları düğün, nişan, söz kararı alabilir. E, süregelen ilişkisi eğer problemliyse burada bir ayrılık kararı da gündeme gelebilir arkadaşlar. Gerçi bu dolunayın enerjisi olumlu. E, Mars'tan ve Satürn'den destek alıyor. Yine Kuzey Ay düğümünden de destek alan bir dolunay bu.
Yine bu dolunayla birlikte evli olanlar çocuk sahibi olmayı da düşünebilir arkadaşlar. Bu şekilde de gündeme gelebilir enerji, çalışabilir. Ya da bazıları bir takım spekülatif yatırımlar yapma kararı alabilir. İşte borsa olabilir, döviz olabilir, altın olabilir. Bununla ilgili bir takım e, kararlar da alabilirsiniz. Bunlara yatırım yapma kararı da alabilirsiniz. Bazıları için geçerli bu. E, enerji bu şekilde de çalışabilir. Dediğim gibi aşk ilişkileriniz, flört ilişkileriniz çok ön planda olacak. Yeni kararlar alacaksınız bunlarla ilgili. Yine evli olup çocuğu olanlar için de yine çocuklarıyla ilgili yine bir takım belirsiz olan konuların aydınlanacağı, yeni kararların alınacağı bir dönem. Yine e, çocuk e, isteyen çiftlerin belki çocuk sahibi olma kararı alacağı e, bir süreç de olabilir. Yine bazılarının hamilelik haberi alacağı bir dönem de olabilir arkadaşlar bu dolunay haftası. Bu şekilde de çalışabilir enerji. E, genel olarak dediğim gibi olumlu bir e, dolunay bu. Terazi burcundaki dolunay. E, bunu olumlu yönde değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.